Selamünaleyküm hocam. Benim bir tanıdığım 40 senedir kayınvalidesiyle yaşıyor. Gençlik zamanlarında çok kavga ettiler. Şimdi yine ediyorlar. Tabii ki de o zaman bir kavga anında, sinir anında ölürse demiş deve keseceğim. Şimdi bu tanıdığım deveyi kesmeli mi? Ne yapmalı? Yani deveye de gücü yetmez. Teşekkür ederim.
Böyle bir adak olmaz. Öyle öldü veya ölmedi deve kesme mecburiyeti yoktur.
Evet. Böyle bir adak olmaz diyorsunuz.
Böyle olmadı, adak olmaz. Evet efendim.
Peki şifre, üçüncü şifreyi paylaşalım mı? Zamanı geldi mi? Vakti gelmiş. Hocam müsaadenizle son şifreyi paylaşayım ben. Sonra devam edelim. WhatsApp hattımıza bu arada video sorularınızı yollayabilirsiniz sevgili izleyenler. 3 hediyemiz var. 3 Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemizi Ayşe Keçili hayrediyorlar. Vefat eden eşi, ondan sonra babası ve kayınpederi için Mevla kabul buyursun. Bu hediyeler için üçüncü ve son şifre ekranda yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek o güzel isimlerinden birisi. Er-Rauf, ya Allah Celle Celaluhu.
Pek re'fetli, yani çok merhametli, pek re'fetli. Öyleyse bizim de merhametli olmamız, bizim de re'fetli olmamız gerekiyor. Rauf olan Allah'ın kuluyuz. Katı kalpli, taş kalpli olmamalıyız. Şefkatli, merhametli, muhabbetli olmalıyız.
Evet, son şifreydi Er-Rauf ekranda. 3 şifreyi de not aldıysanız telefon numaralarımız da ekranda. 0212 alan koduyla 304 04 306 06 hatlarımızı düşüren ilk 3 izleyicimize hediyelerini yollayacağız. Vaktimiz olur inşallah. İlk düşürenle de konuşalım, tanışalım, sohbet edelim. Şifreleri kendilerinden duyalım. O vakte kadar bir Instagram sorusu daha aktaralım. İzleyicimizin sorusu Çiğdem Hanım soruyor hocam.
Evet efendim.
Muhsin'e öncelikle günaydınlar olsun, hayırlı sabahlar olsun. Size bir şey sormak istiyorum. Bir yüzük var.
Evet.
Göreceğiniz gibi yüzüğü göndermiş galiba, onun resmini göndermiş izleyicimiz. Rejiden sevgili yönetmenim Emre Girer. Bir yüzük var. Göreceğiniz gibi yüzükte Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Ali, Hazreti Fatma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin yazıyor. Bu yüzükle lavaboya girmenin, gitmenin sakıncası var mı? Şu ekrandaki yüzük.
Mekruhtur, doğru değildir efendim.
Öyle mi hocam?
Evet, bununla lavaboya girmemeliyiz.
Bu yüzükle lavaboya girmeyelim, mekruh dedi hocam.
Evet.
Hocam peki muhafazada olursa, örneğin cevşen diyelim, deri kabı var, kutusu var.
Öyle olunca girilir. Evet.
Onlarla girilir mi? Mesela orada dualar var, o muskalarda.
Öyle olunca. Evet, doğru. Doğru.
Onlarla girilir. Onlarla sıkıntı yok. Teşekkür ediyoruz. Video sorumuz, onunla devam edelim.
İyi günler, iyi programlar. 29 yaşında oğlum var. Yani nereye gitsek aile tamam diyor. Kız evlenmek istemiyorum diyor. Bunun kısmetinin açılması için ne yapmam lazım? Teşekkür ederim.
Bununla ilgili başka bir soru daha varsa onu da girelim. Benzer girelim.
Hocam evlilik yapamıyorum. Sizin ağzınızdan dua istiyorum. Çok sevinirim hocam.
Evlenemiyorum, dua istiyorum diyor. Başka var mı? Bu evlilikle ilgili video var.
Hocam selamünaleyküm, hayırlı yayınlar. Benim size bir sorum olacak. Ben 33 yaşındayım. Şu zamana kadar görüştüğüm, evlilik maksatlı görüştüğüm kimseyle evlenemedim. Sürekli olumsuzluklar çıktı. Ya benim tarafımdan ya karşı taraftan dolayı. Bir türlü işim gücüm rast gitmiyor. Evlenmem için bir dua tavsiye eder misiniz? Var mı böyle bir dua etkili olabilecek? Eğer söylerseniz çok sevinirim hocam. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, birkaç video arka arkaya girdik. Aynı olduğu için konu olarak aynı. En son izleyicimiz 33 yaşındayım ama bir türlü evlenemiyorum. Evlenmek için ne yapmalıyım? Dua tavsiyeniz olur mu?
Efendim, dua tavsiyesi bu muhterem kardeşlerimiz için. Allahümme inni es'elkel huda ve tuka vel afafe vel gına. Allah'ım senden doğru yolu göstermeni, sana karşı saygılı olmayı, iffetli olmayı, zenginliği, gönül zenginliğini istiyorum. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir.
Bu başka bir dua.
Evet, bu da ayrı.
Evet.
Musa peygamberin duası.
Evet.
7 gün aç kalmış Hazreti Musa. Eline şöyle bir kuru ekmek parçası geçse onu baklava niyetine yiyecek. Ama böyle dua ediyor. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Duası kabul oluyor mu? Oluyor. Şuayb peygamber bir ziyafet hazırlıyor. Kızını gönderiyor. Benim davet ettiğimi söyle diyor. Ve böylece bakın bu duanın sonucunda Şuayb peygamberin ziyafetine konuyor.
Kızıyla. Sonra kızıyla da evleniyor değil mi hocam?
Ve kızıyla da evleniyor sonra.
Evleniyor daha sonra.
Şimdi şu duada son derece Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama.
Bir başka dua.
Rabbimiz eşlerimizi, çocuklarımızı Bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Yani seni sevenlere örnek eyle bizi. Numuneyi imtisal eyle bizi. Rol model eyle bizi. Mutlu olmak isteyenler bizim yaşayışımıza baksınlar. Bizden ibret alsınlar.
Amin. Amin.
Bize göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver ya Rabbi.
Amin.
Ya bu Kur'an'da Rabbimizin öğrettiği bir duadır bu.
Evet.
Kısmet açmak için de Allah, evet.
Bir başka dua daha var.
Allahümme la ye'ti bil hasenati illa ent ve la yezhebu bis seyyiat illa ent ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım her türlü iyilik ancak sendendir. Bütün kötülükleri de ancak sen giderirsin. Ancak senin verdiğin güç ve kuvvet sayesinde iyilik yapabilir, kötülüklerden korunabilirim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Yani Rabbim kardeşlerimizin muratlarına nail eylesin, umduklarına nail eylesin ve hayırlı eş, hayırlı iş nasip eylesin.
Amin. Amin. Evet. Tüm bekarlar amin dedi hocam. Bekar olmayanlar da bu bekarlar için amin dedi.
Ben şundan ümitleniyorum. Bu amin diyenler içerisinde çok değerli kullar vardır.
Amenna.
Duası makbul insanlar vardır.
İnşallah.
Yani o ev kadınları var ya, o yaşlı kadınlar, onlar amin dediler. Onlar Rabbimiz katında çok değerlidirler ya.
İnşallah. İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Hattımızı ilk düşüren izleyicimiz belli olmuş. Hemen kendisini tanıyalım bakalım. Nereden arıyor, nereden düşüyor. Kayseri hemşehriniz.
Ayşegül Ardıç, Kayseri.
Ayşegül Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Kayseri merkez mi?
Hayır, Bünyan'dan arıyorum.
Evet, hocamızın şehrinden arıyorsunuz. Kimlerle izliyorsunuz şu anda?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.